Nice.
He fucked up.
Gel gel direkt çözüyorum.
Hadi. Sal sal.
B kurdu.
Bir tane daha arkası ne arıyor? İki orası ha. Gel gel direkt çözüyorum. E, market geldi.
yüz on race. Re
Bravo sana lan.
Nereye attı?
Heaven'a mı?
Yerini elimle koymuş.
Drop.
Bıçaklandı.
Bir düşman kaldı.
Nice oğlum sana.
Bu nerede?
Bilmiyoruz. Short olabilir.
Short.
Dash attı, short'taydı.
Kaçıyor ya kanka.
Nice oğlum. Kanka Sage aman.
Bekle. Bir düşman kaldı.
Oy, play.
Nice.
Maybe res him. One more mid.
Nice. Can you maybe he rest me?
Smoke say.
Yeah, okay, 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 I'm coming.
They're not pushing.
I died here.
Okay, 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 okay. Sorry, I am coming.
No, you don't. Don't apologize.
Why are you, why are you apologizing?
Jet rebop me, jet rebop me, jet rebop me.
Bir düşman kaldı.
Tamam tamam.
Oynayan kimse de demiyor ki Göksel haklı. Demeyin.
Geliyor.
Ne geliyor, ne geliyor?
Dikkat dikkat.
Ananı avradını.
Nerede? Jet nerede? Nerede? Nerede oğlum Jet? Jet nerede?
Ayakta kalan son oyuncu. Savunucular kazandı.
G G. Ararken eli kaybettik.
G G abi.
Yerleştiriliyor.
No one B, watch out A.
One more.
Wait, wait.
Gözlerini kapatın.
Acıdı mı?
Helal lan sana.
Ne oldu? Yüzünüz düştü.
Spike yerleştirildi. Orada.
Bir düşman kaldı.
Hadi. Sal sal sal.
Tam kafadan. İndi.
Niye piklersin ki?
Bir düşman kaldı.
<laughs> Helal. T'ye.
Oha.
Bir düşman kaldı.
Ay ay ay. Abla bridge main mi peki?
Backside. Site arkası. Bir tane de lab var, lab var, lab var. Lab'da adam silah aldı.
Alarm botu kuruluyor.
Ben kuracağım bunu, bekle.
Huka. Huka. Biri Huka, biri lab'da.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Lab'daydı.
Ne görecekler?
Helal. Helal Ace.
Spike yerleştirildi.
Geldim yardıma.
Bir düşman kaldı.
Uzun tarafı büyük ihtimalle. Nerede bunlar? B mi döndüler şimdi de?
Oradalar sanırım.
Hamam dikkat et.
Evet, bizimkiler de bayağı şey yapıyorlar ha.
Hasan, biz bu yayında Valorant'ı seçtik mi yani Valorant gösterdik mi?
Hı hı. Evet evet gösterdik kanka.
Son otuz saniye.
Spike aldım.
Aa, adamlar gelmişler. Adam benim önümdeydi. Az önce yoktu burada biri.
Gördüm onu. Bela. İlk yayın ilk bela ha.
Bütün dünya.
Ben öldüm kanka.
Helal. Helal lan sana.
Bak öyle pikleyemiyorum.
Kanka adam geldi dibinde.
Helal. Hep hep hep. Helal lan sana.
Görüş kısıtlanıyor.
Bomba bende kaldı, geçemeyeceğim ki.
Behind.
Denedim. Tamam geçtim geçtim.
Alarm botu kuruldu.
Av başladı.
Main gelecek kanka.
İki main, iki main, iki main, iki main.
Main'e slow attım.
Yük kalmadı ki. Bir düşman kaldı.
One more, one more. Biliyorum abi şu bıçakları ya.
Nice.
Two more.
Now. They will, they will want this.
One more.
They want this. Nice.
One more mid, one more, one more.
Go for him.
Bro, wait.
Oh my god, the cat.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkamdan da geliyor, hadi bakalım. Sağına bak. Kaçmaz.
Zavallı.
Can çek can. Helal.
Titriyecekler.
Gereksiz.
Bence olur.
Son otuz saniye.
Hadi at at ayısını. Yaparsın.
Helal lan sana.
I suck. Minus sixty on
Jet, rebap me, Jet, rebap me, Jet, you have ulti. Jet, you have ulti. Rebap me.
He's trolling, right?
Hey, fuck, he's, he's trolling, guys. Report him. Jet, rebap me, I am there, there.
You were his first kill! You were his first kill!
Cevabı bence sen verdin kanki çok.
Kaç kaç adam var kaç.
Kaçma kaçma, duvar attım. Oha.
Ama kırıyorlar abi, senin attığın duvar bir işe yaramıyor ki.
Dursana, kim hangi duvarı kim kırdı lan o duvarı?
Aaaa!
A var, A var. A girdi bir, Killjoy A girdi.
Ben rahatım yani. Sakin.
We're taking over. We're taking over. Hey, look at you coming my name, you ought to know by now. We're taking over. We're taking over. Hey, maybe you wonder what your future's gonna be, but I got it all.